Merhabalar, on dört Kasım Dünya Diyabet Günü'nde diyetisyenlerimizden Sena Çelebi bize çocuklarda diyabette beslenme önerilerinde bakalım neler söyleyecek.
Çok teşekkür ediyorum Ali Hocam. Öncelikle güne kahvaltıyla mutlaka başlamalarını, kahvaltıda tokluk süresini uzatabilmek adına yumurtaya, peynire, tam tahıllı, tam buğday kepek çavdar ekmeğine, bal yer vermelerine, bal, reçel, pekmez, marmelatlardan kaçınmalarını öneririm. Kesinlikle kendilerini gün içerisinde uzun süre aç bırakmamalarını, ara öğünlerde mutlaka meyve, çiğ olacak şekilde kuru yemişlerle birlikte süt ve süt ürünlerine yer vermelerini öneririm. Gün içerisinde sıvı tüketimi mutlaka tamamlamalarını, günde en az iki litre su içmelerini kesinlikle tavsiye ederim. Ve bununla birlikte e, okuldaki beslenme düzenini de ailelerinin birebir takip etmelerini, kantinde satılan yiyeceklere e, mutlaka e, göz ucuyla hakim olmalarını ve e, beslenme planlamalarını, beslenme çantalarını mutlaka bir diyetisyen ve hekimle birlikte planlamalarını öneririm.
Teşekkür ediyoruz.